Kabe'de öyle bir yer vardır ki dualar burada reddolunmaz. Burası mültezemdir. Mültezem, Kabe kapısıyla Hacerülesved arasında kalan 2 metrelik kısımdır. Hadisle sabit olduğu üzere mültezemin yeri belirtilirken aynı zamanda buranın duaların kabul edildiği özel bir mekan olduğu şöyle ifade edilir. İhtiyaç, sıkıntı veya gam sahibi her kim onun önünde Allah'a dua ederse kabul edilir. Bütün dua ve temennilerimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duaların reddedilmediği yer dediği mültezemde yapılan dualar gibi kabul olur inşallah. Allah'ım dualarımızı Kabe'de kabul edilen dualardan eyle. Amin.